Adam şimdi nereye uçuyor? Kediye benzer bir heykel gibi bir şey var. Şurada bir NPC olabilir mi?
Tilki o tilki.
Yani Uğur sıçacağım, her şeye bir eleştirim var. Sokacağım şimdi tilkine, kedine, köpeğine. Anakonda ha.
Kedi değildir o.
Onur dün sen yapıyordun ya şarkıyı söyleyip herkesi delirtiyordun.
Bir de şarkıda sıkıntı yok. Orada mı NPC?
Burada var biri.
Bakayım.
Ha var, ağaç adam var.
Tamam bu işte.
Ah ne yapacağım bunda?
Abi ağaç adam kediye benzemiyor ki.
Şey bulacağız. Pofidik bulacağız. Pofidik bulun hemen bir tane.
Hangisinden?
Ebenin pofidiğinden Uğur. İbine iki tane pofidik var. İkisinden birini getir.
Abi biri mavi biri beyaz. Oluyor mu ikisi de?
Oğlum adamlar sıkacak şimdi. Ha bunlar bot bot.
Burada pofidik yok birader.
Tamam şurayı işaretleyeyim ben bir dakika. Burası kalsın. Pofidik arayalım. Sarı işarete getireceğiz pofidik. Soktuğumun pofidikleri de nerede?
Başka zaman etraftadırlar şimdi yapıyorum.
Ha, her taraf pofidik kaynar. İda senin pofidikler nerede?
Ha, o şeyi açın. Etrafa yayılacak zaten.
Onu bulsak zaten sorun kalmayacak da. Onu bulamıyor zaten. Sıkıntı o.
Sunak yok mu?
Sumak.
Vardır.
Sunağı açacağım eyle.
Ya etrafta geziyor onlar salak salak. Ay sıçtığımın pofidiğine bak ya.
Ben şimdi sunağa gidiyorum.
Birini bulsak birini bulamıyoruz. Bir de silah da yok ha vallahi.
Millet birbirini katletmeye başladı. Biz hala politik arıyoruz. Buldum ben.
Heh, al gel.
Alayım geleyim mi?
Al gel, al gel.
Onu mu vereceğiz şimdi adama?
Aha. Hangi rengini buldun?
Mavi.
Sana ne renk lazım?
Ha burada da tamam bir dakika ben beyazı buldum. Bir dakika ben de beyazı getireyim. Beğenmezse bunu veririz ama bunu götü veririz artık ne yapacağım?
Ya renge bakmıyor.
Ben beyazı vereyim mi adama?
O değil. Ver.
Yalnız adam ha, verdim beyaz. Al abi diyorum hadi.
Verdim anahtar.
Birader gece gündüz gitti.
Evet burası parlıyor.
Gündüz gece çırpıda. Ha gündüz yaptı burayı. Anahtar vermiyor. Soru işareti. Gece ve gündüz diyor. Devam et diyor.
Envanterine anahtar gelmedi mi?
Hayır.
Yok envanterde olmasa da gözüküyor.
Allah Allah.
Ha vermiş vermiş vermiş.
Tamam. Tamam şimdi oraya mabede gideceğiz. Mabet nerede? Şuradaydı değil mi o?
Muhabbet şeyde.
Sarı işarette gene.
Evet.
Bir dakika. Sarı işaret o zaman düz.
Aynen. Yapıştır. Toplan. Hemen toplan oraya. Tahta bir anahtar değil mi? Diktatör.
Adam var burada adam.
Tahta tahta.
Gel gel Erdal şuna gel gel gel. Uçarak git gel.
Burada bak. İndim aşağıya.
Adam dolu.
Bot bot. Gördüm ben onları. Hepsi bot. Sık korkma. Arkandayız.
İda. Ben Uğur. Geliyorum.
Hiç güven vermedi.
Düş artık be koduğumun herifi.
Ayıp. Çok kırıcısın.
Gel gel Erdal. Direkt aç hemen burayı. Ha.
Neredesiniz ki?
Gel buraya gel.
Buraya mı?
Gel gel burada anahtarı buraya sokacaksın gel.
Hadi bakalım. Ya hak.
Üf.
Oğlum yer sallanıyor lan.
İda gel İda.
Kılıç var. Mavi sandık buldum.
Oha.
Aa maske çıktı. Aa şey çıktı. Silahların daha hızlı yeniden doldurursun. Aldım.
Başka ne veriyor? Bu kadar mı?
Yani daha ne versin?
4 kişiye yetmez ama bu lootlar. Bana pompalı vermedi. Terbiyesiz. Çatışma var dışarıda.
Ha.
Döndüm direkt oraya. Bende hızlı gidecek bir şey yok yine. Ağır git biraz.
Seviye atladım diye. Niye? Daha önce seviyesiz miydik? Bir kişi düştü orada.
<laughs> Hepsi baygın zaten.
E yani. 28-7.
Bir tane vursan ona da. Bir tane vursan düşecek o. Çok yedi benden. Bir de adamı bir tane vur dedim. Adamı paramparça etti.
O
Bir kere vurmak.
İda'nın şey yok.
bugün agresif modunda ya o. Belli yani.
Şakası yok bugün onun. Adam öldürür vallahi.
Bir kere vurmuyor kılıç ya bir kerelik.
Adam acıdım ya. Adam buradan izlerken acıdım ben.
Ben insafsızlık ya resmen canilik bu.
Ya bunu insan haklarına şikayet edip de içeri attırmıyorlar.
Abi geçen de ben gördüm adamların burnunun dibinde bozuk sıktı adamlara ya.
Pislik çıktı. Ne pislik çıktı.
Gerçek hayatta yapamayacağım şeyler yapıyor.
Ne pislik çıktın sen be.
Adam pislik çıktı güzel valla.
45-40 merkez.
Adam öldü Rıza baba.
Dın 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 dın.
Bitmeyen dizi yapmıştır.
Yemin ederim bitmedi ya. Aldım ben bunu. Adım sesi var.
O beni ilgilendirmiyor.
Senin işte ya NPC onu yapıyor.
Ha, botlarmış onlar. Shogun var, Shogun.
Dalıyoruz mu şu güne?
Cinler diyor cinlere.
Oha ağzıma girdi.
Adamı öyle böyle sıkmadım birader.
O nasıl bir ölüş ya?
Tamam. Devirinci yer işareti veriyor. Güzel.
Ya silah bakmaya bile silah göremiyorum yani sayenizde.
<laughs> Çok hızlıyım.
Gel bak bu kılıç yere. Sen kullanmıyordur benimki sana. Ya da
Tattiri da ta tattiri da ta tattiri da ta ta ta.
Ta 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 ta.
Aha adam geldi.
geliyorum korkmayın.
Son vuruşu yap.
Aa, burada da geldi de.
Geldi.
Burada iki kişi birden geldi.
Diğeri nerede ya?
Aldım başka. Ha. Kim sıkıyor lan? Akıllı ol oğlum. Nereden sıkıyorsun?
Gördüm. Bak loot alsın diye ışınlanıyor sırf ya.
Dibini sıyırırım vallahi hiç. Almıyorum zaten. Doydu. Çatışmam var.
Şu büyük Shogun'a da gidelim mi?
Gidelim. Onun kuşuna da gidelim.
Adam var gene önümde. Ha, şeymiş o.
Evet, uçarak indi şu an.
Geri dön geri.
Abi Shogun'a gitmiyor muyduk?
Adam var lan burada. İlk 3 kişi hem de.
Geri dön çabuk.
Benim kılıç nerede ya? Ben kılıcımı arıyorum hala.
Nitro bas. Çabuk.
Emredersiniz hanımefendi.
Bak biri burada.
Ya ben seni nereden aldım arabaya ya?
Of.
Of of of, çok yedim, çok yedim.
Ölmeyelim bu yüzden. Saklanın. Bir tane daha araba geldi.
Geldi burada.
Lan adamların ortasına ışınlanmışım yanlışlıkla ya.
Burada da var bir sürü adam.
Abi çok kalabalık ha.
Nasıl kaçtım ama?
Bir de üstünde, bir de üstünde. Bir tane vurdum, beyaza döndü. Bir de sen oradaki beyaza döndü.
Abi çok kalabalık. Niye böyle?
Bir kişi kaldı burada ya. Aa, iki kişi kaldı.
Bu hayır iki kişiler.
Çok yedi. İde çok yedi oradaki.
Beni indirdi ya. O adam var, adam var.
Eyvah.
Aldım onu.
Ananı siki, ananı sikerim, kaldır beni. Adım var arkamızda.
Of, adam bana vuruyor. İki kişi oldular.
Bir tane kaldı.
Buradalar. Onlar çatışıyor.
İde sen düştün mü?
Bir kişi var etrafımda.
Evet. Tuttu.
Acil gelmeniz lazım. Abi gel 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 gel.
İde'ye gidiyorum. İde'yi kaldıracağım.
İki kişi, iki kişi gel, gel. Bas burayı.
Onlara gidin, onlara gidin.
Burayı basman lazım bir kişi. Acil gelmesi lazım. Bir kişiyi düşürdüm. Arkaya kaçtı, arkaya kaçtı. Beyaz kıyafetli. Biri tepede.
Bir o var zaten.
Beyaz kıyafetli. Aynen.
Ben de kılınç yok birader. Hiçbir yere çıkamıyorum.
Kim tutar beni? Botu gönderse ya biriniz.
Öyle yaptım, gönderdim.
Helal lan sana. Beyaz kıyafetli ha.
Neredesin İde? Gel. Aa, İde ölmüş.
İda yattı, bot gidene kadar İda yattı.
Bir dakika. Nerede burada kaldırma yeri?
İda artık bende.
Bu arada kitap da
Şurada kit var.
Ben İde'yi kaldırmaya gidiyorum. Bir dakika, kaldırma yerinin nerede?
Tamam abi, ben de canımı bulacağım.
Bu tarafta. Tamam, burada kaldıracağım ben İde'yi.
hayır.
Adam neredeyse siz dikkatli olun.
Onur abi nasıl yaptı ya?
Onur'un kartını da aldın değil mi sen?
Kalktım ben lan.
Ha.
Ben kalktım lan. Ayaktayım ben, arkandayım.
Tamam tamam.
Ha, kalktın, tamam. Bir de direkt silahlarına git. Kılıncını ben aldım ama. Haberin olsun.
Alan kaç vuruyor?
Verebilirim. Sıkıntı yok ya.
Alan önemli değil. Sen kalk, kit var bir de. Kit takviyesi yaparım.
Geldi adam geldi. Adam geldi bana.
Alana gel. Gelebiliyor musun? 27 vurdum.
Tamam.
Bot geliyor desteğe.
Bir de
Devam ediyorum kaldığım yerden.
Uğur botunu çağır. Uğur. Botu çağır, geri gelsin, ölecek.
Çağırdım çağırdım çağırdım.
Bağırma lan.
Bende 3 tane kit var. Sıkıntı yok.
Aynen.
Git kitini, loot'unu al İde.
Tamam. <clears throat>
Uğur madalyon geliyor, bekle. Gel buraya gel. Burada bekle. Botu da çek buraya. Bak önümüzde madalyon var. Toplansınlar öyle gidelim. Ha nerede?
Bak sağ aşağı. Ya orada önünde bak kılıç.
Şimdi gördüm. Abi 6 tane kit var ha.
Şöyle yukarılara bir yere çıkalım da bari. Aşağısı. Ha, çatışma var. Yapıştırdım çatışmaya doğru. Aa, adamlar görüyor.
Evet gel.
Sizi görüyor. Dikkat edin. Görüyorlar sizi.
Atlayın arabaya.
İşaretlediğim yerdeler. Burada.
Kırmızı işaret mi?
Evet.
Sağdan geliyoruz.
Benim hatunu bıraktın ya.
Çağır gelsin çağır.
Nerede?
Bastım orayı.
Şu çok yedi.
Diğeri de geliyor.
Biri uçarak geliyor. Arkanıza dikkat edin.
Şurada var.
Birini devirdim.
Biri de burada yakın. Hop, arkalandım.
Neredesin abi sen?
Biri burada.
Kılıçla yükseldim biraz. İşaretlerini düşürdüm.
Ağaç tepesinde.
Biri bana geliyor.
Kaçtı.
Benim kalkanım yok.
Şurada.
İde yakın kal.
Şurada var abi bir tane.
Gördüm adamı. Yine aşağı sana sıkıyor. Düşersen öleceksin.
Abi ne oldu ya? Gene bug'a girdi bu silah.
At yere, tekrar al.
Manyak mıdır nedir ya? Sağa kaçıyor.
Aşağı indi.
Burada 29 vurdum.
Buraya gelecek.
Sağa yedim. 45, 30.
Düştü, düştü, düştü.
Düştü.
Düştü. Bir tane kaldı onlardan. Var mı kit? Şey, kit diyorum, kalkan.
Adam adım sesi. İki kişiler.
Bir de arkanda. Şurada önümde adam var. Beni yatırdılar.
13.
Madalyonlar gelmiş.
Az siktir be. Tepe gelmiş ya.
Biri düştü.
Madalyonlar gelmiş şu an.
Tepe 2 kişi.
İde kal burada. İde kal burada.
Geldi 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 geldi.
Geldi.
Üstüne.
Ah be.
Vay sıçayım böyle şansa ya.
Hadi. Ha.
E lan ikinci olmuşuz ha.
Bunlar kalmış işte.